Bir sürü mal ve araziye sahip olmalarına rağmen cimrilikle anılan bir köy vardı. Neşet bu köyde fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. on yaşına geldiğinde Kur'an-ı Kerim'i anlama ve ezberleme konusunda zekasıyla öne çıkıyordu. Bu yaşında babasını kaybetmiş, zengin amcası ise onun bakımını üstlenmeyi reddetmişti. Köy ahalisi de hiç önemsememişlerdi onu. Annesi ise şehirde yaşayan kardeşlerinin yanına şehre gitmek zorunda kaldı. Orada oğlunu güzelce yetiştirmiş ve eğitimini sağlamıştı. Neşet başarılı, takvalı ve kültürlü bir genç olmuştu. Dayılarıyla birlikte ticaretle meşgul olarak sonunda sayılı zenginlerden biri oldu. Bir gün doğduğu köyün ahalisinin bir cami inşa etmek istediklerini duydu. Devlet caminin arazisini vermişti. Cimri köy ahalisinin camiyi bina etmek için altı aydır hiç bağış toplamadıklarını öğrenince lüks arabasıyla kimse onu tanımadan cami için ayrılmış araziye gitti. Caminin yarısını yaptıracak kadar büyük bir meblağda bağışta bulundu. Köy ahalisi onu selamlayarak ismini sordular. Fakat Neşet kim olduğunu söylemeden iki ay sonra camiye ne olduğunu görmek için köye uğrayacağını söyledi ve gitti. İki ay sonra geldiğinde caminin hala yapım aşamasında olduğunu görünce başka bir bağışta bulundu. Sonra köy ahalisi kendisini misafir etmek istemelerine rağmen davetlerine icabet etmeyerek onlardan duadan başka bir şey istemediğini söyleyerek gitti. Bir ay sonra geldiğinde caminin inşasının tamamlandığını gördü. Cimri amcasının da içinde bulunduğu köy ahalisi onu güzel bir şekilde karşılayarak misafir etmek istediklerini söylediler. Edeple kendisini mazur görmelerini söyleyerek acil Amerika'ya gitmek zorunda olduğunu söyledi. Sonra fabrikasında çalıştırmak üzere beş yüz işçiye ihtiyacı olduğunu ve yakın köylerden bunu temin etmeye çalışacağını söyledi. Köy ahalisi bu habere çok sevinerek bu işçileri neden bizim köyümüzden almıyorsun dediklerinde Neşet olabilir. Bu camiyi buraya yapmamızın bir ikramı olarak böyle yapalım dedi. Sonra hızlıca pasaportlarını hazırlamalarını söyledi. Bu pasaport işlemlerinin küçük bir meblağ gerektirdiğini ekledi sözlerine. Kendisi de onlara bilet, vize, orada kalacakları yer ve güzel bir maaş ayarlayacaktı. Bütün köy ahalisi bu yolculuğa çıkmak için birbirleriyle yarıştılar. yirmi dört saat içinde beş yüz pasaport ve istenen meblağda para hazırdı. Neşet şaşkın bir halde kendi kendine yoksul olduklarını iddia edip caminin yapımı için altı ay geçmesine rağmen tek taş bile koymayan köy ahalisi mi bunlar? Şimdi ise bu kadar büyük bir meblağ anında çıkardılar dedi. Neşet onlardan parayı alıp işlemleri bitirmek için gideceğini söyledi. İki hafta sonra caminin adresine pasaportlarını gönderdi. Fakat bir ay boyunca beklemelerine rağmen Neşet gelmedi. İki ay sonra köy ahalisi tanıdıkları Neşet'in annesi en pahalı elbiseler ve mücevherler takmış bir halde lüks arabasından inince dona kaldılar. Aynı zamanda çok utandılar ve oğlunun nerede olduğunu sordular. Kadın onlara bir saat sonra dayısıyla birlikte geleceğini söyledi.
Bir saat sonra Neşet dayısıyla beraber yeni bir arabayla geldi. Onu görünce hepsi şaşırdılar. Kimse bir şey demeden Neşet çantasını açtı ve onlara işte zamanında bir anne ve yetim oğluna içinden azıcık vererek yardım edebileceğiniz fakat cimrilik yapıp vermediğiniz paralarınız. Siz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini duymamış gibisiniz. Dul ve fakirlere yardım eden kimse Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Sizin cimriliğiniz sadece kendiniz gibi olan yaratılmışa karşı değil, aksine siz yaradanınıza karşı da cimrilik yapıyorsunuz. Çok ihtiyaç olmasına rağmen Allah'ın evlerinden bir evi inşa etmediniz. Size dünyada fayda vermeyen, ölünce de yanınızda götüremeyeceğiniz bu malları biriktirmenizin faydası nedir anlamıyorum. Bana ödediğiniz paralarınızı alın, belki siz ve aileniz bu mallarınızdan fayda görürsünüz dedi. Köy ahalisi Neşet'ten özür dileyerek sözlerine ikna oldular. İhtiyaç duyan kimselere mallarıyla sadaka vermeye karar verdiler. Niyetlerinde halis olduklarını ve cimrilikten kurtulduklarını kendi gözleriyle görmesi için Neşet'in yanlarında kalmasını istediler. Niyetlerinin samimi olduğunu hissedince o ve dayısı onları ödüllendirdi. Köyün bütün gençlerini hiçbir şey yapmadan fabrikalarına almaya karar verdiler. İhtiyacı olan tüm fakir, yoksul ve dul kalmış kadınlara da yardım edeceklerdi.
ها أنتم هؤلاء تدعون تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.